Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Zaten kahvemi aldım ve geldim. Birazcık sohbet edelim istedim. Ondan sonra işlere koyulurum zaten. Sabah ben elma sirkeli su içiyordum her gün zaten. Vlog'a da koyuyordum. Bugün dedim ki Instagram'a koyayım dedim. Koyduktan sonra işte suyu içtim. Daha sonra fark ettim ama belki öncesinde de varmıştır, bilmiyorum. Bardağım çatlamış. Allah'tan kırılmadı. Hani bazen elimde falan yıkıyorum çok makine dolu olmadığında. Yani elimde falan yıkasam yani keserdi. Ama şuna üzüldüm. Bardak önemli değil de maneviyatı vardı. Annem almıştı. Ve ben de abim, yani ben de abimde ve annemde de vardı. 3 takım almıştı. Ben kendimkini Serdar'la göndermiştim. Ona üzüldüm bir tık. Onun dışında işte aynı devam. Bir de bir işimiz daha var da onu ne zaman yaparız bilmiyorum. İşte fotoğrafçı mesaj attı. Benim düğünüm olalı 3 ay oldu. Ve 3 aydır ben daha bu dış çekim yaptırmıştık düğünden önce, düğünden bir hafta önce. Onu seçip biz flaşa almıştık fotoğrafları. Onu seçip şey yapmamız lazım. Geri fotoğrafçıya göndermemiz lazım. Onu da albüm oluşturması lazım. Hani hatırlatmışlar yani hani böyle bir şey yapılacaktı, unuttunuz mu? Paketin içerisindeydi diye. Unutmadık da bir türlü düzenimi oluşturamadım. İşte bugün bakabilirsem onu bakacağım, seçeceğim. Bir de bana mektup geldi. Mektupta vesikalık işte ya da biyometrik mi bilmiyorum, onu okumam lazım. Fotoğraf koyup geri göndermem lazımmış. Bana sigorta kağıdı mı bir şey göndereceklermiş. Tam da buramda sivilce çıktı. İnşallah evde bir tane vardır. Çünkü cüzdanımda hep bulunduruyorum böyle vesikalık ya da biyometrik, hangisini istediklerine göre. Varsa onlardan koyacağım. Yoksa <laughs> yani bir tane Almanya'da vesikalık biyometrik çekileceğim. Onda da sivilcem çıkmış olacak. Ya önemli değil. Gerekiyorsa artık yaptıracağız. Yapacak bir şey yok. Öyle yani. Yine derste dünkü çıkarttığımla başlayacağım. Serdar'a da gösterdim bu arada. Hani beni Almanca çalışıp takip edenler varsa diye. Bayağı beğendi o da içeriğini. Çünkü dediğim gibi tüm çekimlenmiş zamanlara göre, kişilere göre olduğu için zor bulunuyor böyle şeyler. Öyle. O zaman ben işlere koyulayım.
Ben ders çalışmadan önce makineye çamaşır atmıştım. Onlar çıktılar ben ders çalışırken. Ama şöyle bir sorun var. Şimdi ben onları kurutma makinesine atmaya gideceğim. Ama daha önce hiç kurutma makinesi kullanmadım. Hep Serdar yapıyordu o işi. Ben o gelmeden <laughs> hemen atıyordum. Sonra ona verip aşağı indirtiyordum işte. O atıyordu kurutma makinesine. Bu arada bizim kurutma makinesi ortak alanda. O yüzden oraya gidiyor atmaya. Şimdi sanırım kurutma makinesine bazı şeyler atılmıyormuş. Ayarı bir şekilde çözerim de. Şimdi internetten atılmayan eşyalara bakacağım. Ona benzer eşyalarımız varsa ona atmayacağım. Umarım bittikten sonra hepsiyle sağlıklı bir şekilde kavuşuruz. Bir de asansörümüz hala bozuk. Ve 4 kat ıslak çamaşırlarla şimdi ineceğim. Ağır oluyorlar maalesef. Öyle. Bir de yaşlılar için çok zor. Yani imza falan topladılar. Yazık yani, bayağı bir yaşlı var bizim apartmanda. Umarım en kısa zamanda düzeltirler. Dışarıya çıkıyorduk. Hemen hızlıca ne giydiğimi göstereyim dedim. Altında bir tane kalın tayt, üzerine bir tane kazak. Üstüne de kaban aldım. Elime çanta almıyorum çünkü cebim geniş. Bu şekilde. Dubai çikolatasını denemeyen bir biz kaldık diye biz de aldık. Bunda 80 gramı 7,99 euro açıyoruz. İlk kez sizinle deniyoruz. Serdar da ilk kez deneyecek. O da yorum yapacak. Ay, biraz şey erimiş. Böyle gözüküyor. Açabilirsek. Serdar'cığım açar mısın? Ben çok merak etmiyordum açıkçası. Ama bakalım. Serdar diyor ki evde kendimiz yapalım mı dedi ama ben uğraşamam. Erimiş değil mi biraz?
Hı.
Erimemiş.
Hı.
Hani bunun içinde şey yok.
Kadayıf mı?
Ya. Bakıyorsa. Var. Yani çikolata ancak fıstıklı.
Ben deneyebilir miyim?
Hı hı. Sen de yorum yap ama bir şey yok, getirisi yok fazla. <laughs> Bir daha bakacağım, tadını anlamadım.
Yani hepsi bunun aynı mı ya da
Wow mu? Bence aynıdır.
yok, belki biz yani iyisini almadık. Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ki, şöyle bir şey yani. Türk marketinden aldık.
Çünkü 20 euroluğu da vardı.
Bu arada biz geçen de benzinlikte göstermiştim vlogumda. Tekrar almaya gittik. Akşam üzeri bitmiş. Yani o kadar çok satıyormuş ki. Şimdi benzinlikteki adam da öyle diyor. 6 ayda bir kutu satamıyordum diyor. Yani şöyle karton kutu. Şimdi diyor 3 günde diyor ben 7-8 karton satıyorum diyor. Hatta 2 hafta bitmiş.
Gel lan bir video daha çekelim. Bu sefer tamamen değişik bir tepki verelim.
Hı. Serdar niye öyle yaptın ki?
Wow, oh my goodness, this is so great.
<laughs> Aa.
Ha?
<laughs> Yap öyle bir tepki yap şimdi de.
Oh my goodness. It's unbelievable.
Hayatımda hiç bu kadar Yok mu?
I can't believe this shit. Mm-mm.
Bunu ekleyeceğim bu vloga.
Sen
Gerçek yorumunu söyle ya.
Yo, özel bir şey yok bunda ya.
Ben bunu 10 yıl yemesem aramam.
Ben yemedim mesela 10 yıl. Aramadım.
<laughs> Ben daha yeni yiyorum.
Vallahi bilmiyorum ki.
Öyle bir ikram ederse iyi.
Biz şimdi buna 8 euro mu verdin?
Aynen. Onu anlatıyorum.
Senin kafan kırılacaksın.
Diyorum ki <laughs> sen kendin denemek istedin ama. Eğer birisi ikram ederse alın yiyin. Ama gidip de bir sürü para verip kendiniz alıp yemeyin bence. Bu kadar da tadım videosu. Bir dahaki tadım videosuna <laughs> görüşürüz artık. Şimdi de alışveriş videosu. Bir alışveriş yaptık. Yarım 800 gram tavuk göğsü, 626 gram kuşbaşı dana eti, toplam 17,96. Bir adet çay. Hepsinin fiyatını hatırlamıyorum. Bunda yazıyor 5,79. Ekmek aldık. Daha sonra bir adet daha ekmek. Şunu aldık. Fıstık ezmesi, Antep fıstık ezmesi, kreması diye geçiyor. Kazandibi. Yumurta. Tereyağı. Salam. Şöyle göstereyim. Düşme. Bir adet daha salam. 2 adet saç spreyi bitmişti. Bu meyvenin adını bilmiyorum. Yazarım Serdar'a sorup kenara. Bunun adını da bilmiyorum. Göstereyim. Bugün bunu yapacak tavuğun yanına. Bugün yemekler Serdar'dan. Bir adet mum. Son olarak da patates, bir de Dubai çikolatası almıştık. Onu denedik zaten. Bu şekildeydi alışverişimiz. Ben mutfağı topladım. Yani toplamak da denmez aslında. Bir güzel her yeri yıkadım. Halıyı bile sildim yani. Gece gece bana şeyler geldi. Domestos ve yağ kokusuyla bu sefer ben koktum ve hemen duşa girdim. Şimdi de işte saat 9'a geliyor ve benim için uyku vakti. Yani gece 3'te kalktığımız için genelde boş olmadığı günlerin bir gün öncesinin gecesi hep erken yatıyoruz. Çok nadir 11-12'de yatıyoruz ve o günlerin de sabah çok zor kalkıyoruz. O yüzden bu saatte uyuyup erken kalkıp rutine devam etmek en güzeli. O yüzden yani yarına ışınlanabiliriz ama çok küçük bir şey söylemek istiyorum. Bizim o aldığımız şeyi anlattım mı bilmiyorum ya da söyledim mi bilmiyorum, unuttum. Domuz etli çıktı ve biz onu hiçbir şekilde yapmadık. O yüzden yanına tavuğun patates kızarttık. Böyle bir dipnot geçeyim. Öyle, o zaman yarın görüşürüz.
Serdar'ın kahvaltısı hazır. Saat bu arada 3.45 falan. Tofu kızarttım, kabak kızarttım. Yanına peynir koydum. Çay demledim. Bu kadar. Meyve salatası yaptım. Ekstra içine sadece ceviz koydum. Bunu da yanında götürecek. Herkese bugünden de selamlar. Günaydın diyecektim ama belki akşam izliyordursunuz diye selamlar dedim. Şimdi ben kalktım. Hatta o kadar enerjik kalktım ki dünün erken uyumasıyla birlikte. Önce dersime çalıştım. Daha sonra elimi yüzüme birazcık renk gelsin diye bir şeyler sürdüm. Sirkeli suyumu hazırladım ve kamerayı açayım dedim. Şimdi bugün birazcık yapacaklarımdan bahsedeyim. Mutfakta çok işim var. Şimdi derse çalıştım ya birazcık da olsa bugün. İçim rahat bir şekilde mutfağı temizleyeceğim. Ya ben daha akşam temizlemedim mi diyorum ya. Sabah böyle ya o kadar çok şey de hazırlamıyorum ama nasıl bulaşık çıkıyor, batıyor anlamıyorum. Hep aynı rutin. Temizle batır rutini yani. Neyse orayı temizleyeceğim. Ondan sonra birkaç düzenlemem gereken bölüm var mutfakta. Bir de yapmam gereken birkaç bir şey. Onları zaten videoya çekeceğim. Şimdi ben sirke suyumu içerken birazcık bir şeyler izleyeyim. Sonra mutfaktan görüşürüz.
Şimdi sanki çok yorulmuşum gibi ama bir tık yoruldum tabii ki de, kendime Türk kahvesi molası verdim. Bu arada Türk kahvesini ben Türkiye'den getirdim. Yani bir tane bizim orada abi var, o çekiyor. Onun kahvesinden başkasını da çok içemiyorum. Gelirken de o bana dedi ki ben sana küçük küçük paketlere yapayım. Her açtığında yeni çektirmiş gibi olur dedi. Bayatlamaz dedi. Gerçekten de dediği öyle. Ben 10 paket falan getirdim. Ve 2 haftaya bir paketi açıyorum. Yeni çekilmiş gibi. Ve açtığım pakette hiçbir şekilde bayatlamıyor. Ağzını da güzelce kapatıyorum tabii ama hani tadı muhteşem. Yani Türk kahvesi ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi diyeyim. Neyse ben kahvemi içeyim ve tekrar işlere başlayayım.
Biz yemeğimizi yedik. Ben bulaşıkları da yıkadım. Birer de kahve içtik. Serdar kahve yaptı. Şimdi de artık hamur yoğurmuştum. Onu poğaçaya dönüştürme vakti geldi.
Poğaçalarım piştiğine göre vlogu burada kapatıyorum. Öncelikle beni izlediğiniz için ve desteklediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.